Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. İzmit Akmeşe, Türkiye'den. Ben Nilgün evinde yapayalnızım burada arkadaşlar. Herkes gitti, kızlar da gitti Nilgün'den. E tabi Nilgün'den dükkanı var, orayı açıyorlar. Ben dedim bugün kalayım, rahatlıkla video montajlayayım ve Nilgün'ün evinde böyle keyif yapıyorum. Nilgün'e geldiğim zaman buraya kendimi arkadaşlar böyle şey misafir gibi hissetmiyorum. Bu çok önemli benim için. Geldiğim zaman böyle kendi evim gibi rahat ediyorum burada. Onu da Nilgün bana hissettiriyor. Böyle misafirmiş gibi işte böyle çekinmiyor. Ay şunu yaptırmayayım, bunu yaptırmayayım. Ay şöyle mi olur, böyle mi olur? Böyle evinin insanıymışım gibi davranıyor. O öyle davranınca ben de rahat ediyorum. Yani rahatsızlık vermediğimi hissediyorum. Çünkü ikide bir etrafımda dolanıp şöyle ay şöyle mi böyle mi, ay nasıl rahat etsem, şurayı temizlesem, şunu yapsam dediği zaman ben üzülüyorum. O kişi rahat edemiyor diyorum. Benim için bak neler yapıyor diyorum. İşte temizlik yapacağım, şunu yapacağım. Ama biz böyle yani iki kardeş gibi cidden yani burada o kadar güzel anlaştık. Şimdi e, Nilgün'ün evini ben çevireyim de bir göstereyim. Nilgün'ün cicili bicili mutfağı. Bakın böyle. Burada çayım. Bakın arkadaşlar. Çayım da burada böyle. Isıttım hatta, sonra altını kapattım. Şimdi ben bu aygazlarla maygazlarla pek bilemiyorum ya. Gerçi Türkiye'de kullanıyorum ama ne olur ne olmaz dedim. Altını kapattım, unuturum unuturum falan diye. Nilgün'ün kahve köşesine bakın ne güzel, burada kahvesi, şekeri falan böyle güzel bir kahve köşesi var. Buradan da böyle çıktığımız zaman bu tarafta banyosu falan var. Bakın burada benim makyaj şeylerim, buraya koydum. Şey kendi evim gibi buraya böyle <laughs> yayıldım mı denir, ne denir? Buraya benim e, kendi getirdiğim şeyleri koydum. Bunları dedi buraya Aynur abla sana yer açayım. Bunları koy böyle yüz temizlemek için şunu aldım yolda, hani büyük şeylerimi getirmeyeyim diye. Bu sefer şey yapmadım öyle, hepsini başka küçük küçük şeylere boşaltıyordum ya, boşaltmadım. Buraya sadece kremimi boşalttım. Bunu da şeyden aldım. Gelirken D M'den denemek için aldım. Serummuş. Bunu zaten geçen geldiğimde Türkiye'de almıştım. Geri Türkiye'ye geldi. Böylece salonu şey, Nilgün'ün salonunda en çok hoşuma giden de şu. Bakın buraya böyle maskeni, güneş gözlüğünü bu sepetin içine koy güzelce. Çantam. Burada da böyle şey, şey terlik sepeti var arkadaşlar ya, bakar mısınız? Ne güzel buraya terlik sepeti yapmış. Yani akıl burada raf olmadığı için buraya yapmış. Ben bunu bu kadar düşünemezdim. Şimdi Nilgün'ün burası yatak odası. Bana resim göndermiş Instagram'dan gelmeden önce üç yüz üç numaralı e, oda gurbetçi anne için sınırsız rezervasyon yapılmıştır diye. Ne kadar tatlı. Buraya ben bavulumu koydum. Şu an giyecek eşyalarımı çıkardım içinden. Şuraya hazırladım. Burada Nilgünlerin yatakları. Tabii onlar oturma odasında yatıyor, yazık. Ben diyorum ben yatarım oturma odasında. Yatırmıyor arkadaşlar. Yatırmıyor. Ee, buraya da bakın böyle şeylerimi koydum. Çantamı falan koydum. Buraya da öbür bavullarımızı koyduk.
Böylece buradan tekrar bir çıkalım. Ve burada oturma odamız ya da salonumuz mu deniyor? Salonumuz. Böyle Nilgün'ün salonu daha doğrusu. Bakın artık evi o kadar be, e, şey benimsemişim ki salonumuz diyorum. Yani kendimin sanki. Koltukların rengi de çok güzel değil mi? Bu sarılar. Laptop çantam ve burada da te-, şey balkon arkadaşlar. Şimdi ben burada bakın videomu montajlıyorum. Buraya kahvem. Burada da benim balım yanımda bana arkadaşlık ediyor. Bu kitabın üzerinde mouse şey bu şey yapılmıyor. Olmuyor diye bu kitabı koydum. Sonra bunu koydum. Bir başörtü koydum. Bir şeyler denedim. Çiçekler o biçim. Böyle burayı Nilgün düzenlemiş. Burada da hemen böyle petrol ofisi var evin önünde. Ama çok güzel bir yer arkadaşlar. Akmeşe çok güzel. Bakar mısınız ya? Ne güzel. Yani şu balkonda oturabilmek benim için, burada oturabilmek, şöyle burayı seyretmek bile benim için çok güzel bir huzur. Yani ne bileyim, çok huzurlu. Şu video da bitsin. He balım. Biz buradayız ikimiz bugün. Aşkım benim. Yerim ben seni. Uy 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 uy. Duşumu aldım. Kendimi süsledim, püsledim. <laughs> Nilgün'ün bir şeylerini buldum dolaplarından. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Nilgün'ün dolabında düzleştiricisinden tut, kıvırmasından tut, fönünden tut, üç kat kıvırmasından tut. Her şeyi var. Yani buraya geldiğim zaman hiçbir şey getirmeme gerek yok. Evinde var. Kendime şimdi güzel bir kahve yaptım. Ve bunun keyfini yapacağım balkonda balımla. Ondan sonra Nilgün annesi evdeyse veya ablası o tarafa doğru gideceğim. Nilgüncüğümün canı durur mu? Ta oradan bana e, telefonla pide sipariş vermiş. Buradan Akmeşe'den bana pide geldi arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim diyorum. Nilgüncüm ben aç değilim. Ben annenin yanına gideceğim diyorum. Allah'ım dinletemiyorum. Balım da var ya benim pidemi şey yapmış. Kenarından çalmış çalmış. Sen benim pidemi çaldın mı buradan? Bakın buradan kenarından pidemi çalmış. Oo, pide de mis gibi görünüyor. Şuradan da kahvaltıdan böyle peynir kalmıştı. Onu çıkardım yanına. Ne? Sen az değilsin. Vermeyeceğim sana pide. Ben yiyeceğim. Sakın gelme. Gelme. Nein. Nein. Ben Silas'a böyle nein dedi mi gelmiyor. Mm-mm. Bak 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 yalanıyor bir de. Sakın ha. Bu benim yemeğim. Ay. Dur. Hayır hayır hayır. İn aşağıya, masaya çıkmak yok. Ben buraya Zümrüt ablamın yanına geldim. Nilgün'ün annesinin yanına şimdi. Yürüyerek geldim böyle buraya. Nilgünler daha hala gelmedi. Zümrüt abla içeride çorba pişiriyor. Onlar gelince yemek hazır olsun diye. Ya analar böyle işte. Çocuklar geldi mi yemekler hazır olacak. Şey Nilgün de telefon açmış. Mantı pişireceğiz bugün. Mantı diyor. Mantı yiyeceğiz bugün yoğurtlu. Mercimek çorbası yiyeceğiz. Burada çayımızı biz... Çay nereden çıktı? Kahve. Kahve içiyoruz. Türk kahvesi. Böyle ben kahveye doyamıyorum ya, böyle büyük şeyle içiyoruz artık. Ve fıstık yiyoruz burada Zümrüt ablayla. Zümrüt ablanın çiçeklerini bir çekelim. Bakın şu çiçeklerin cidden güzelliğine bak. Bana videosunu göstermişti.
Ay çok güzel. Ay nasıl açmış bunlar bu kadar mübarek.
Daha bak buralar hep açacak.
Daha da açacak.
Durmuş.
Şuna bakın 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 duvarı nasıl kaplamış. Renk. Bunlar ne çiçeği ya? Bunlar şu alttakiler.
Bunlar şabboy morlar.
Aa, bunlar bamya çiçeği.
Bunlar bamya çiçeği.
Bamya olmuyor değil mi?
Aa, bamyanın çiçeği.
<laughs> Ben de bamya oluyor <laughs> diyormuşum.
Yok, bamya çiçeği.
Ama çok güzel olmuşlar ya. Bu duvarda böyle. Şöyle gösterdiğim zaman bakın şöylece. Şöyle baştan başa burası böyle çiçek. Ama cidden yani ya. Ay, ben beceremiyorum işte. Beceren ne güzel de beceriyor. Ama buraya da yakışmış. Böyle yoldan geçenler bu çiçeklere bakıyordur burada değil mi? Ee, herhalde. Böyle güzel çiçek görmüşler de.
Orada da çiçekler var.
Evet. Çok güzel ya. Bakın böyle. Ay, çok seviyorum böyle bahçelerde dolaşmasını. Şöyle. Bir de şu, şu ayaklar da çok hoşuma gidiyor. Bakın <laughs> şu çok hoşuma gidiyor. Şuradan böyle bakın böyle yürüyorsunuz taşlardan böyle ayaklar kocaman kocaman böyle. Bu portakal ağacı mı?
He, üstünde portakallar vardı.
Aa, bunlar daha kışta şeyden kalma mı?
Kıştan bozuldu ama onlar.
Ana bakın bakın ne güzel. <laughs> Hayret. Oluyor mu bunda portakal?
Oluyor oluyor. Oo, belki elli altmış tane portakal var.
Oluyor. Ha maşallah. Bakın bakın burada da çiçekler, çiçekler, çiçekler. Şu tarafı şöyle. Bu da yoldan tarafı böyle, bu tarafı evin giriş tarafı. Buraya da böyle çiçekler dikmiş. Gülleri. Bu gül sarmaşık gül mü yoksa güller hep böyle uzuyor böyle?
O uzuyor öyle. Sarmaşık o teldeki. Orada çok tomurcuk var ama açmadılar.
Ha bak. Açmamış daha orada. Ha, anladım. Yani buraya da böyle güzel çiçeklerini ekmiş. Çiçekleri çok seviyor. Evet bak burada da eski bisiklet. Retro. Şimdi hadi bakalım evden eve geziyoruz. Geri buraya geldik. Aha kumsalın çantası boşalmış. Miley. Miley. Neler aldın kız? Miley. Bak bak kaçıyor. Kız. Şşt. Ben de peşinden koy. Miley. Miley çantanda neler var? Göster Gösterecek mi bize çantanı? Miley alışverişlerini göstersin. Bak. Ne var kız? Ana.
Miley, onun adı Güneş.
Güneş. Güneşi bir görelim. Dur şöyle bakalım. Hani güneş? Dur bakayım bir dur dur bir bak biz de bakalım. Oy sen ne tatlı güneşsin böyle. Rengine bak rengine. Miley o parmaktakiler ne? Sen de mi o şey denedin? Allah'ım yarabbim. Hadi gel.
Önce bunu.
Önce onu.
Böyle bir şey aldım.
Tişört mü aldın?
Kızım bu sana ne kadar büyük.
Bu gibi işte.
Bu gibi mi?
Evet.
İyi bakalım hadi, güzelmiş.
Güzel mi?
Evet. Dur fiyat kontrol yapayım arkadaşlar. E, otuz beş T L. İyi hadi bakalım.
Bak bunu, bunu biliyorsun değil mi?
He. He. Bunun içine şey giyeceksin. Askılı böyle.
Evet.
Evet aynen. Tamam top giyeceksin. O zaten öyle giyinmez. Ay bu ne tatlıymış.
Önce böyle bir şey.
Miley onun üzerine de çok güzel gider.
Böyle onun aşağısı bunu koyacaksın.
Ha bunu koyacaksın. Tamam.
Evet bak böyle olacak.
Anladım. Aha, tamam.
Çok güzel. Bak bu elbise bak bu kadar güzel.
Bu elbise bu kadar güzel. Miley o elbisenin üzerine o ceket de çok güzel.
Evet onun için aldım ya.
Onun için mi aldın? Ay kuzum benim. Aferin. Ha.
Bu da böyle.
Bu ne Miley?
Düştü.
O nasıl bir şey Miley? Nasıl giyince nasıl duruyor?
Düştü.
Ama çok kısa değil mi o?
Göster kısa değil sadece öyle görünüyor.
Öyle görünüyor sadece.
Göreceğim ben zaten.
İyi hadi bakalım. Öyle görünüyormuş.
Anne ich liebe gerade so Hosen, die oben eng sind und unten breit werden.
Evet onlar moda altı.
Çok seviyorum.
Altı bol. İspanyol paça. Oy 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 oy. İspanyol paça. Hadi bakalım başka. Ay ben de burada.
Şimdi sadece öyle donlar geliyor şimdi.
Öyle donlar geliyormuş şimdi arkadaşlar. Öyle donlar. Ay bundan ben alacaktım Mile'ye geçen dün.
Al giy.
Ama o X S'tir.
S S O.
S mi aldın? Denedin mi?
Hepsi S evet.
Aa.
Bu da rahatla Hose.
Ay bu güzelmiş. Bunun rengi de güzelmiş Mile. Bak tişörtle güzel olur bu. Uzun tişörtle.
Evet giydim ya ondan.
Evet.
<clears throat>
Ay ben de alacağım bu pantolonlardan Miley. Bunlar yaz için birebir arkadaşlar. Üfül üfül. Yani böyle şey olduğuna bakmayın. Bunların fiyatları ne kadar? Hiç bak bunlara bakmadım. kırk T L iyiymiş. Başka ne var kız?
Yok.
Ha, başka bir şey yok. Bakayım.
Anne ben şimdi bu elbise giyeceğim, sen diyeceğin ne kadar güzel, tamam?
Evet elli beş T L. Bakalım pantolon ne kadarmış?
Bu bile biraz pahalı.
Bu portakaldan alınmış yine.
Evet.
Portakaldan. Kaç? doksan T L. Bu biraz. He. Tamam iyi, o kadar da şey değil ya.
Hayır çok da şey burada yazmıyorlar.
Çok da pahalı değil. Bu ne kadar? Bu da öyle bir şey herhalde. İyi bakalım.
Bak bu da bu kadar.
Bu da otuz T L. Ha, güzel. Güzel şeyler almışsın. Benim paradan ne kadar arttı verdiğim paradan?
E bak burada kal, bak burada kal. He, nereye gitti telefonum anne?
Ha, ben görüyorum burada telefonda para.
Tamam bak hepsini vereyim bak. Bu kadar kaldı anne.
beş yüz T L'den elli T L kadar mı kaldı? elli beş T L kalmış. Ama güzel şeyler almışsın. Aferin kızıma. Aferin. Kumsalla mı yaptınız?
Şimdi olmadı.
Miley gel bakalım bir gel giyilmiş şu elbiseyi görelim. Çok dedin ya çok güzel bu elbise diye. Oo, bu güzelmiş. Güzel güzel. Hadi düğün mü var? Kimin düğününe gidiyorsun? <laughs> Yok şaka ediyorum. Güzel yakıştı. Bak bu da güzel yakışır onun üzerine.
Vallahi güzel.
Nasıl oldu?
Evet.
Bak bu da çok güzel oldu. Böyle üzerine giyince. Ya o da çok güzel oldu bak. İki çeşit böyle şeylerle kombin edebilirsin. Ha oynuyor oynuyor. Bak Nilgün'e gidiyor bir de.
Nilgün teyze nasıl oldu?
Ay.
Çok güzel.
Bak bu tişörtle de güzel oldu değil mi?
Sen bunları bugün mü aldın?
Evet.
Çok güzel.
Ay kız.
Biz onu görmedik. Sonra göstereceğim dedi.
Ben, ben görmedim. Çok güzel olmuş.
İlk postayı göster.
O da güzel oldu değil mi? Bak böyle.
Evet.
Bu da güzel oldu Miley, böyle kombin. Bak bu da çok hoşuma gitti he. Güzel değil mi?
Evet, bunu da böyle bağlayacağım.
Evet. Bu da çok hoşuma gitti. Ay pantolonlar cidden çok güzel. Miley bu pantolonlar bana uzun geliyor. Sana niye tam geliyor? He?
Das
Söyle, senin boyun benden uzun mu?
Evet.
Bu pantolon da çok güzelmiş Miley. Bu pantolon cidden spor ayakkabısıyla çok güzel olacak.
Bakalım bir.
Ay boya Miley fazla uzama lütfen.
Den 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 den.
Aha. Bakalım bir, hadi bakalım aynanın karşısında bakalım bir. Bu da güzel. Pantolon <laughs> pantolon hiç yoktan yüksek biraz. Aha. İlle hep hep Nil hep Nilgün'e gösterecek her şeyi ha.
Nilgün teyze ne haber?
Ya şunları ben
Ay
Teyzesi yesin
de çok
ay ay ay
onu, çok
seviyorum biliyor musun?
ay.
güzel.
Şunlara bak. Kimin kızı bu?
Harika. Aynurcuğumun.
Anasının kızı diyor Seçil, anasının
Evet.
Biz
A-
kızı diyor.
fiziğine dedik direkt.
anasının kızı.
Fizine mi?
Ne güzel fiziği giyiniyor, süsleniyor.
Ama şey anası da güzel giyiniyor hayatım.
Ha?
Ne yapacağız şimdi?
Evet.
Ama şimdiki gençler hepsi öyle. Hepsi çok biliyorlar.
Çok güzel. Çok güzel. Bir içim su.
He. Ay öpücük öpücük attı bir de, öpücük attı.
Vallahi güle güle.
Mantı eridi, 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 eridi.
Aa, hiç eridi mi?
Bir yemek pişir.
Yok yok iyi iyi.
Ne kadar güzel. Ellerime sağlık. Ben harika bir kadın mıyım, neyim?
<laughs> Özgüvene bakın, patlamaya bakın arkadaşlar.
İyi değil mi? İyi değil mi?
Patlamaya yok, çok güzel. Ama mantının şekline bakar mısınız? Şş, sen bunu beş dakikada mı yaptın?
Hayır.
E bunu takmışsın, makineye yapmışsın.
Makineye değil.
Nilgün.
Neyle yaptın?
Açmak şeyine, kalıbına.
Rengi iyi mi?
Ya sen bak aşkım nasıl istiyorsan.
İyi iyi iyi, çok da şey katma, çok güzel oldu. Çok güzel.
Kırmızı olmasın.
Siz buna yaptırın yemeği, bu doğu gelini bu. Bu asıl yemekler bunda da.
O doğru gelini. Tabii Vanlı.
Evet. Bak şşt, bak gördün mü? Gördün mü Nilgün?
Ya. Renk.
Yaptırmasınlar diye.
Sana sana YouTube açalım, yemek kanalı.
Buna var ya aslında şimdi mantı yönüne koysam bu açar şakır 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 döker buraya da. Yazık çalışıyor bütün gün.
Geçen merdane, oklavamı bulamadım, merdaneyle incelttim onu.
Ya gördün ya.
Merdaneyle incecik.
Ay ben de mi alsam şu makineden ya?
Hangi makineden?
İşte bu mantı makinesinden.
Kız makine değil o.
Makine değil.
Ne?
O böyle bir...
Böyle bir kalıp.
Tamam işte kalıp açıyorsun, üzerine basıyorsun.
Tamam e ben sana veririm. Benimkini götür giderken. Benimkini götür.
Değil mi?
Evet çok güzel.
He, ama ben onu, bana dediler ki bir kere güzel tutmuyor dediler.
Pratik.
Ben de almadım.
Ama tutmayanı da var evet. Böyle iyi kesmeyeni var.
Tutmayanını böyle kenarlarından böyle yapıştırıyorsun elinle
Evet.
Bak ben benimkini sana veririm, götür onu.
biraz.
Yok ben seninkini götürmem. Yeter artık, her şeyini bana veriyor.
Ama bak. Aa ne verdim?
Benimkini götür o zaman.
Seninkini mi götüreyim? Yok.
Benimkini götür.
<laughs> Ay gördünüz mü ya?
Hayır.
Böyle işte bunlar. Hemen götür götür.
Miley. Hoş geldin tatlım.
Kim geldi?
Miley.
Aa, Miley gelmiş.
Pırıl pırıl oldu kızlarımız.
Balım.
Bak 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 bak.
Bak balım geldi, balım geldi.
Nein.
Oh mis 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 mis.
Bak benden uçacak şimdi.
Ne yapıyorsun Aynur abla?
Tırnaklarımı boyuyorum öyle bak. Şey ya açık şey terlik merlik yersem şöyle tırnaklarım.
Ay Allah muhafaza.
Neyi muhafaza?
Yani ya ojesiz kalırsan değil mi?
Ya çoktandır sürmüyordum.
Ay yazık.
Ya, aa, bir de dalga geçiyor ya.
Kıyamam. Kıyamam. Ne renkti?
Şey, Almanca'da şöyle diyorlar bak. Ee, Oben hui, unten pfui diyorlar. Üstüm güzel, altım pijama <laughs> maalesef.
Bizde de üstünü sor, şey üstü forma altını sorma.
Öyle mi? He.
Ha, bizde de öyle.
Türkçe'de üstü forma altı.
Altını sorma.
Aa, bir şey daha öğrendim. Evet, iyiymiş. Bak ben onu almaya gidene kadar unuturum.
Ben sana yazarım. Ak- aklına takılınca sor bana. Şunu da tam açtım giyemedim.
Sen misafire mi açtın, kendine mi açtın şimdi?
Ha.
Aramada YouTube'unda kim çıkıyor ilk?
Bak. Doğrudan tıkladığım anda şöyle yapayım.
He.
Şurayı göstermeyeyim şimdi.
He. Aha gitti. İlk hemen gurbetçi anne çıkıyor değil mi?
Vallahi gurbetçi anne direkt.
Bu da diyor ki o motorda <laughs> bence motor mu ne onun adı?
O motoru, o ne dedim kız ben sana? O motoru
O motorda ben olmalıyım
O
ben o
dedim.
motorda Seçil olmalı.
Aa.
beni
Seçil'in nesi dünyası mı artık neyse. Yok kanal falan yok, şaka ediyoruz da.
benim kanalım yok canım.
Evet öyle olmalıydı.
Açacağım, yemek kanalı açacağım Aynur.
Evet. Sen bence aç yani.
Vallahi.
Çünkü sen çok güzel doğu yemekleri yapıyorsun. Çok güzel yemekler yapıyorsun. Ama vakti yok.
Ay ben açtım da şahtım şahbaz oldum, sen de olursun. <laughs> Sen de seni de milyonlar izlesin. Beni milyonlar izliyor.
O hiç belli olmaz hayatım.
Yani güzel.
Ay Seçil çok kıskanırım.
Şahtım şahtım. <laughs> Şunların diyaloğuna bakın.
Kıskanmazsın.
Ben sen kanal açarmışsın, sen patır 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 yükselir.
Kıskanmazsın.
Ben yani Seçil. Ben yetmiş izlendim. <laughs> Sen kaç izlendin? yedi milyon.
Ay.
Hayali bile güzel değil mi?
Bir şey söyleyeceğim hakikaten kıskanır mısın?
Ay içim erir.
Ben sana çek, Aynur gibi ben de sana gelir vlog çekerim. Senin evinde yemek yaparız. Seni de görürler.
Hep mi?
Hep olmaz. Hep tezcanlı barkın ne yapacaksın?
İşte bak meşhur olmanın daha lafını andın, bak değiştim.
Allah. Arkadaşlar şimdi tabii ki burada şaka ediyoruz. Biraz espri olsun. Sizler de eğlenin bizimle beraber diye yapıyoruz. Olur mu öyle hiç?
Ay ben çok kötü çıktım bunlarla. Saçlarım hep.
Ay Nilgün sen hakikaten niye böyle çıktın bugün kameraya ya? Ama bizim doğal halimiz arkadaşlar. Biz buyuz işte. Biz buyuz.
Evet.
Onun için Nilgün'e dedim şunları bırak poşetinde dursun, poşetinden ye. Ne var da şey yapıyorsun bunları boşaltıyorsun ya. Allah aşkına. Aha kıskanç şeyler gitmişler benim. Benim fırçalarımdan almışlar hemen.
Aa gurbetçi anne kadar biz de bakımlı olacağız dedik.
<laughs>
Çeksin.
<laughs> Tabii hoşpeşlerimizi yiyoruz burada. Bunlar benim çocukluğum mu gençliğim mi desem, Nilgün'ün yaptığı şeyler.
Bir de bu tatlı yemeği bitirir, çay doldurursa bize çay da içeriz inşallah.
Evet Nilgün. Gelir misin Nilgün? Süslenmeye gitti. Çay koy.
Ay canlarım, canlarım benim bir uykum geldi.
Çay. E.
Bir on dakika kestireyim de siz hani yapılacak işleri yapın, böyle çay dökülecekse dökün.
Ay kaldı elimde.
Uyandırıverirsiniz.
Vallahi kaldı elimde.
Bak onun tarifini de vereyim.
Çaysız gitmiyor.
İsteyen olsa yorumlara yazsın. Brownie'nin tarifini yazacağım oraya.
Hay Allah'ım, bunlar var ya beni öldürüyorlar arkadaşlar. İşte böyle çok eğlenceliler, esprililer.
Ay, ay Allah'ım sana geliyorum Aynur, bu beni çıldırtacak.
Ya.
Vallahi.
<laughs> Ya çok espriler sağ olsunlar, böyle işte eğleniyoruz. Ah, ah işte bu da habire çanta örüyor, bana örüyormuş.
Ama örüyorum ama ne güzel olacak Aynur. Bak bitince böyle olacak Aynur, güzel değil mi?
Evet göster.
Bak böyle olacak.
Bakar mısınız ya, ne güzel şeyler örüyorlar. Şöyle yakından görelim. Bakalım, kamera göster. Şöyle. Ha. Bakın böyle çanta örüyorlar ya. Ben bunları gördüğüm zaman diyorum ki ben bir beceriksizim, bir beceriksizim. Ne örgü örebiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum.
Ya örersin hayatım, senin vaktin yok.
Bunlar
Sen şimdi bu meşgalelerin farklı olduğu için.
meşgalelerden değil Seçil ya. Artık böyle şeyim yok, sabrım yok böyle şeylere.
Sabrı yok.
Eskiden o neydi o danteller, şunlar bunlar, artık sabrım yok.
Aa ben...
Nilgün, kurban olayım şu yemeği bırak artık. Şuna bakın ya.
Bir cips, bir tane cips attım ağzıma. Bir.
Vallahi habire yiyor.
Nilgün bir çay koyar mısın?
Koyar mıyım?
Evet. Bu evde video çekmek çok zor arkadaşlar. Allah'ım bir böyle ne çeneleri duruyor, ne konuşmaları duruyor. Diyorum ki bir susun, ben videomu bitireceğim. Ne gülüyorsun arkada?
Ay sadece gülmek de mi yasak?
Gülme kardeşim, benim konuşmamı anlamıyorlar o zaman.
Tamam. Tamam sustum.
Sustun değil mi?
Hı.
Ya bir kere susun diyorum, ben şu videomu bitireyim diyorum, bir çekim yapayım. Tak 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 tak. <laughs> Hayır, lafım şaka arkadaşlar. Çok güzel. E, çok güzel. <laughs> Allah'ım biri de buradan çıktı geldi. Elimde kamera geliyor böyle diyor. Ah, ne yapıyor bu? Ya alışamadım mı daha? Ben elimde kameralan geziyorum.
Evet.
Benim ben buyum işte. Benim yanımda duran bu kameraya alışacak. Başka çaresi yok. Aha gene konuştu.
Ya,
Bak ben sizden büyüğüm.
ya sadece yorum yaptım.
Ben sizden büyüğüm. Alışın artık ya. Benim lafımın üzerine laf koymayın. Değil mi arkadaşlar?
Ay tamam. Tamam.
Evet, saygıdan ileri gelir bu.
Ne kadar zor şartlarda bize ne kadar bak şey yapıyor. Biz yine sesimizi çıkarmıyoruz arkadaşlar. Yorumlarda bizden destek çıkın bize.
Kamerayı çevirirsem görürsünüz şimdik.
Seçil'le bize destek çıkın. Bizi ne yapıyor?
Ha bir de biri de.
Biz bana niye destek çıksınlar?
Susturuyor.
Aç çık geç geç. Umarım arkadaşlar videomuz hoşunuza gitmiştir. Lütfen bak diyorum, her konuştuğumuzu böyle ciddiye almayın. Espri olsun, eğleniyoruz, gülüyoruz. Sizi de dahil ediyoruz. Yani bildiğim için sizin bunları kabullendiğiniz için yapıyorum. Videoma destek amaçlı bir beğeni. Yarın kampa gidiyoruz inşallah. Neydi arabanın ismi ya?
Karavan mı?
Karavanla gidiyor. Ay neydi arabanın ismi?
Deniz kenarına gidiyoruz. Deniz kenarına.
Deniz kenarına gidiyoruz. Orada da video çekeceğim.
Bir gece kalacağız.
Evet, orada da çekeceğim. Evet, kanalıma abone olursanız da sevinirim. Bir git artık ya, burada ay, konuşamıyorum, utanıyorum. Gelmiş böyle bana bakıyor. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı kalın.